Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda İsmail var ama sesi büyük ihtimalle size gelmiyor olacak. Montajlamaya uğraşmayacağım hiç.
Evet. Şu anda ben de konuşuyor olacağım. Ben şu anda Yusuf.
İsmail sesin gitmiyor.
Alıyorum.
Bana çok güzel şeyler çıktı.
Bana da güzel şeyler çıktı da.
Ben Diamond setim. Unuttuğum bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Şunu alayım.
Bak çık.
Seni kartopuyla düşürmemi ister misin?
Hayır.
Bir saniye, ben blok almadım ya.
Ben neredeyse de aynı sesim işte.
Benim bir tek neyim yoktu? Ayakkabım yok. Huzuni ile girdim o abi. Abi tam şerefsiz attı ya. Neyse öbür partta geri geleceğim. Evet geri geldim. Geri geldim. El başladı. Aslında bir el daha çektik. Ben girdim sadece. İsmail giremedi.
O öldüm.
Öldün mü?
Kar topuyla.
Aferin.
Sandık açarken.
Beni izle.
Tamam.
Çıkartacağım.
Emir böyle bile geldi.
Alamadım. Bende şu an dört tane Ender Pearl var. Blok, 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 blok.
Şu anda neredesin? Diyemiyorum.
Base'imdeyim ya. Öbür sandık nerede? Şöyle bir risk alıp hiç blok almadan gitsem mi ya? Biraz geç başladım oyuna ama.
Sen içeride misin? Base'in mi?
Ben şöyle gidiyorum. Hadi inşallah. Sağlam bir yere gel. Ne oluyor? Oha, ne oldu biliyor musun? Düz duvarda bloğun içine geçtim.
Tamam hadi çık.
Niye çıkayım oğlum? Sen beni bekleyeceksin. Açtım uzunu. Oha, kaç kişiyiz lan burada?
O.
Yeni bir parta başladık.
Nedense hiç yenemiyoruz. Orada belki de çok kişi olmasaydım olmasaydık adamı alırdım. Şunu alamadım lan. Şu iki, şunu üçe, şunu dördü al. Ya abi. Evet, geri geldik. Bu sefer İsmail'siz devam ediyoruz. Zaten sizin için pek bir şey değişmiyor. İsmail zaten yoktu sizde. İsmail üşendiği için çıkmadı maçtan. Oradaki chest'i alabilseydim keşke. Çok iyi olurdu. Salak salak. Şimdi burada bunları kırıyoruz.
Chestlerine baksana.
Ve arı ciddi set vermedi bana. Ya ben bir risk alıp direkt ortaya ışınlanacağım. İnşallah ölmem. Evet. Ben burada ben harcayacaklarmış gibi geliyor ama. Kır şuradan. Ya al, al işte ya. Kayda geldim yine.
Daha oynayamayacağım.
Geldim yine.
Vermeyecek.
Evet, başladık. Şu çok hızlı oyuna girmese arkadaşlar çok daha iyi olacak. Ben gelip Ender Pearl atıp kesiyorlar ya. Ve sandıklar çok güçlü geliyor.
Burak oynayacak mı senle?
İyi, Burak'la oynarız o zaman. Bu elden sonra arkadaş değişecekmiş benim için. Şöyle gideyim hızlıca. Ve hop. Lan al şunu. Lan alsana. Varmış zaten, bir tane kafalık var mıydı? Yok, boş kafalık. Oha, adam anti knockback. Aa! Abi ama nasıl gelebiliyorsun, git. Kafalık çıktı mı? Yok, şunu giyelim.
Oha! Yusuf!
Ne?
Yusuf!
Ne?
Sen mi beni öldürdün?
Ben mi seni öldürdüm?
Yok. Yusuf, sen öldün mü?
Yo, ben bayağı adam öldürdüm, iki üç kişi. iki kişi hatta.
Yusuf var ya, daha demin bir tane adam Ender Pearl'le bana geldi. Ben tam aşağı düşüyordum, Ender Pearl attım, ortaya gittim, orada öldüm.
Hadi öl öl, hayır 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 hayır. Neyse, öbürkü partta görüşmek üzere. Evet, devam ediyoruz. Şu anda beş dakikadır hiçbir şey yapamadık. Direkt önüme geleni alacağım bu sefer. Hiç neye neye bakmayacağım. Şuralarda bir yerde chest olacaktı herhalde. Şunu giy. Neredeydi ya? F K mi geldim ben? Şunu, şunu, şöyle. Şunu şöyle.
Yusuf, adamlar bir chest alıyor. Ender Pearl çıktığı anda dalıyorlar.
Bende Ender Pearl var ama adama gitmiyorum işte. Ama buranın ortası ne biçim?
Ben gideceğim.
Ha, yukarıdaydı şey chest, diğer chest.
Oğlum geldiler lan.
İs- Zaten sen genelde ilk ölensin.
Öldüm.
Chest bile.
Ya bir git.
Yalnız buranın ortası hiç Ender Pearl atmalık değil ha. Sağında sonunda bir adam görsem onu keseceğim de. O biri ooo, Ender Pearl'ü boşa gitti. O adamı kesebilir miyim acaba?
Yusuf.
Ne?
Öldük mü?
Hayır tabii ki de.
Adamı tam öldürüyordum ha.
Dur oğlum, şurada bir adamı birazcık zıplatacağım.
Bir de kızdı o.
Dur dur, ben şurada bir adamı zıpla...
Ender Pearl attı. Kılıcımı da aldı.
Bir arkadaş var burada, ben onu bir zıplatayım. Base'ine gittim adamın, yanından haberi yok. Oo, kesti biri. İnsin şöyle aşağıya. Hadi hadi. Oh, aldım. Aldım.
Ya bir kere daha oynuyorum.
Git git. Git git git. Abi adam anti knockback çıktı be. Işınlanıyor geri ya.
Tamam, çek elini.
Öbür partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Biraz daha devam edecektik ama e, İsmail çıktığı için devam etmiyoruz. Bugünlük bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı, olmayı unutmayın. Hoşçakalın.